Evet. Şimdi ortam niye karanlık biliyor musunuz? Çünkü size inanılmaz bir şey göstereceğim. Işığın gücü her şeyi yapabiliyor. Ve Beyblade'leri dönmüyormuş gibi gösteriyor. Evet. Mesela Beyblade'i güneş ışığının altına atarsanız dönmez gibi gözükür. Yani yavaş dönüyor gibi. Ama Beyblade'in işaretini görebilirsiniz. Öyle o, o altıgen işaret yerine yuvarlak şeyi görmezsiniz. Çünkü ışığın ne yaptığını bilmiyorum ama önemli bir şey. Mesela kamerada flash çalışmazsa döndüğü gibi gözükür ama flash çalışırsa döndüğü gibi gözükmez, duruyormuş gibi gözüküyor. Bu ışığın sihirli bir şeyi belki. Aslında sihirli olamaz ama işte. Şimdi bir kanıt. İnanmazsanız evinizde deneyin. Gerekenler bir çift el. Beyblade çekmeniz için. Sonra bir beyin anlamanız için. Sonra bir kulak duymanız için. Sonra bir tane savunma tipi Beyblade. Bir tane atıcı. Evet. Bir de e, top ya da yani güneş ışığı. Ama söyleyeyim, Beyblade'in üstüne e, fener tutarsanız olmaz. Özel bir ışık gibi bir şey gerekiyor. Ben de tam anlamıyorum ama öyle olmuyor. Küçük bir atıcıla. Tamam, görünmüyor ama olsun. Şimdi göreceksiniz. Işık kaynağı topu getiriyor. Hı. Gördünüz mü? Tamam. Bir daha göster. Tamam. Evet. Ve şimdi fener tutalım. Evet, olmuyor.
Evet, oluyor. Gördünüz mü? Evet. İşte bu. Fener. Hı.